Gel Gülendam gel. Boynun tutulacak bakacağım diye.
Pardon ablam. Ben istemeden kulak misafiri oldum da.
İstemeden göz misafiri de oldun galiba. Hı?
Ee, ya ablam bir şey diyeceğim.
Hı.
O tokat biraz fazla olmadı mı? Ya adam aşık, adam yanıyor, yanıyor.
Gülendam.
Ha, pardon. Ben susayım. İzleyelim. Haydi. Aha vallahi ah, bak başladı.
Dur bakayım sesini açayım bekle.
Sizlerden gelen yoğun istek üzerine Can Tekin'in açıklamasını yeniden ekranlarınıza getiriyoruz.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere Elif'le bir süredir çok mutlu bir evlilik sürdürüyoruz. Ama artık sonuna geldik. Evliliğimizi sonlandırıyoruz. Arkadaşlar en kısa sürede boşanıyoruz. Bazı dedikoduların <laughs> önünü kesebilmek için bunu direkt olarak bizden duymanızı istedik. Hepinize geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ha işte bu kadar be. <laughs> Aslan oğlum benim. E, görüyor musun Medya? Nasıl da bir kertede kestirip attı. Ee, zeki çocuk. Ne de olsa bana çekmiş.
Ya aynı siz babacığım. Sizde karı boşama baba tarafından genetik zar. Bu salaklıkla bana çekmediği kesin. Rezillik diz boyu artık. Sen okut, öğret, adam et, ünlü et. Elin yer cücesi gelsin rezil etsin.
Ya Medya, gene ne söylenip duruyorsun Allah aşkına?
Hiç babacığım. Ben ne derim ki? Ben gideyim de odamda kafamı duvarlara vurayım müsaadenizle.
Peki git. <laughs> Aslan oğlum be. Nasıl da kestirip attı. <laughs>